Sevgi bulaşıcıdır. Ya aşk? Öyle mi? Kötü de olabilir insan. Bu da bir seçimdir. Elbet ama bir de kötünün iyisi diye bir şey varmış. Bu da genellikle olumlu düşünmeye odaklı bir bağımlılık diyebiliriz buna. Fakat iyinin kötüsü olmaz mıymış? Olurmuş. Lakin aşk bambaşka bir şeymiş ya. Onun öyle tenden tene soluk alıp verme yoluyla sirayet ettiği hiç olmazmış. Mesela biz yirmi kişiden oluşan bir arkadaş grubuyuz ve birbirimize deliler gibi aşığız diyen daha hiç çıkmamıştır dünyada. Ama aşk öyle mi gözüm? Çok başka. Bambaşka bir şeymiş ya. Sevgiyle gören gözle, aşkla bakanın ki hiçbir olur mu? Aşk insanı aydınlatan bir anahtarmış. Çoğu zaman kimyasal bir sarhoşluk deseler bile bunun adına boş ver onları şimdi ki onlar daha kadehle ağız arasındaki mesafeyi bile ölçemeyecek kadar kördürler. Ses etme, bırak birbirlerini ağırlasınlar.